Rakibinizi ben biliyorum. Hatta bir tek ben biliyorum. İddia otuz beş.
Kalbim açık.
On dokuz, yirmi.
yirmi mi? Ay. <laughs> Rap çekilecek.
Var mı ya? Bekleyeceğiz.
dört. Vallahi otuz dört falan büyük ihtimal ha.
Ay.
Hadi Allah'ım yapma yapma yapma.
otuz. otuz üç. Ay. Ay.
Allah'ım hadi.
Ay.
Hayırlısı olsun.
otuz dört.
Yapacak bir şey yok.
Ya çok heyecanlıyım.
Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok.
Ya. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Var ya orada.
Yaptı. Var.
otuz beş mi? Bir tane ya. Ya İlker Bey ya. Ya ya.